Eğitim başlamış. Maşallah. İyi bir eğitim gördüm. Sayın Bakanım. Gazi desteği. İyi parzın. Sayın Bakanım. Şimdi dışarıdan eve geldin? Oynadın. Her şeyi yaptın. Elini, yüzünü, ayağını güzelce yıkıyorsun. Kıyafetini değiştiriyorsun. Bağlayın. neye veriyorsun? Anlaştık mı? Dezenfektanı eline sıktığında asla koklamıyorsun. Siz, siz kesinlikle sokağa çekmez. Bu Şimdi burada en önemli şey, biz neyi sevmiyor? Suyu sevmiyor. Neyi sevmiyor? Sabunu sevmiyor. O yüzden dışarıda tabii ki oynayacağız arkadaşlar. Ama oynarken maskemizi takacağız. takacağız ve burnumuzu kapatacağız. Çünkü biz burnundan gidiyor. ağzdan gidiyor. Şu kapatmamız gerekiyor. Oynadık arkadaşlarımız da sosyal mesafeli oyunlar oynuyor böyle dip dibe ettirmeyeceğiz. Arkadaşımız taşıyıcı olabilir, biz taşıyıcı olabiliriz, evimize bulaştırabiliriz. Ama eve gittiğimiz zaman da kardeşimiz var, ninemiz, dedemiz var, annemiz, babamız var. Onları korumamız lazım. Eğer dışarıda, sokakta oynarken taşıyıcı olma ihtimalimiz varsa ne yapacağız? yurtun sevmediği şeyi yapacağız. Elimizi yıkayacağız. Elimizi yıkarken de böyle mesela şey, dağda çıkarmayacağız. İyice şöyle şöyle ve parmaklarımızı, parmak uçlarımızı İç hesaplayacağız. Süremiz neydi burada? Ne kadar? Aferin oğlum. 20 saniye. Çok akıllı dinledin beni. Çok güzel cevaplar verdin. Tebrik ediyorum seni. Özellikle Gaziantep Valimizin e, konuyla ilgili hassasiyetleri, Sayın Bakanımızın bu konuyla ilgili çalışmaları neticesinde inşallah Gaziantep'i in sağ salim bir şekilde eğitim ve öğretime hazırlamak amacındayız. Ben destekleri için Sayın Valimize, Sayın Bakanımıza, belediye başkanımıza, değerli bir eğitim çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Dirişle mücadele ülkenin, şehrimizin dört bir yanında devam ediyor. Okulların açılması için, şehrimizde vakaların azaltılması, atlasanlar durması için iş devam ediyor. Tüm valimizin liderliği destekleri, bakanımızın, ülke belediyelerimizin iş birliğiyle bu zamana kadar 16 mahallemizde 32 okulumuzda bu tür eğitimlerimizi tamamladık. Ee, az önce uygulamaları gördünüz. Çok güzel anlatımlar var. Anlatımlar sonrasında çocuklarımıza sıvı sabun, dezenfektan, maske ve türlü hediyeler var. Onları takdim ediyoruz. İnşallah hep birlikte e, bütün bu eğitim e, sonrasında uygulamaya da geçerek okullarımızı 21 Eylül'de hep birlikte inşallah açarız. Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim, Sayın Bakan. Sevgili çocuklar, bugün sizleri görmek, size rahatlık vermek, ve güvenli okul nedir? Güvenli şehir nedir? Sağlıklı okul nedir? Sağlıklı şehir nedir? Bunları eğitim için bir aradayız. Evet. Evet. Öncelikle Sayın Mahallim'e, Milli Eğitim müdürüne çok teşekkür ediyorum. Evet. Bir an önce eğitime başlamak istiyorsun. Anne babanız istiyor, mahallim evet. istiyor, müdürlük istiyor, biz istiyor. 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 O yüzden bu Çok da kolay ya. çok bir şey değil. Maske, mesafe, temizlik. Şu düzenli aramızdaki mesafeyi siz gibi canlı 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 deyip sarılma dönemi Bu yüzden kutulana kadar. Bu masaya kadar. O yüzden tarzınız <laughs> arkadaşı taşıyıcı olabilir. Siz eve gittiğiniz zaman kardeşinize, annenize, babanıza, yaşlarınıza, dedenize, annenize ulaşabilirsiniz. Çok kolay. Masaya mesafe temiz. Buna dikkat ettiğimiz zaman inşallah bu rakamları, şehrin rakamlarını hızla düşüreceğiz. Çünkü bir takım eşliğinde çocuğumuz sağlığına kavuşmuş oluyor. O zaman bir deyip geçme değil, bir hayat. Herkes bu küçük kuralların uydurulmadığı küçük yalvarı atacağız, bir başarı kazanacağız. Bu için işte, sizin ihtiyacımız var. Siz haklı çocuklarsınız ve inşallah bu uygulamayı yaptığımız zaman okullarımız güvenli olacak, şehrimiz güvenli olacak, çocuklarımız sağlıklı olacağız. Bu yüzü birlikte yiyeceğiz, birlikte başaracağız diyelim. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi gözlerinde öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Fiziki şartlarını iyileştirmesi çok önemli ama eğitim ondan daha önemli. Bunu başaracak olan sizlersiniz. Hiç kimse virüsü ortadan kaldıramaz. Virüsü ortadan kaldıracak her birimizin kendisi. Dolayısıyla da sizlerin öğrendiklerinizi kendi hayatınızda uygulamanız, Sizin öğrendiklerinizi ailenize taşımanız. Sizin kendinizi muhafaza etmeniz şeyini muhafaza etme anlamına gelir. Ben burada çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Hepiniz sosyal mesafeye uyuyorsunuz. Hepiniz anlatılanları çok güzel anlattınız. Ondan dolayı da size teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapan Fatma Bakanımız başta olmak üzere bütün ekibine, Büyükşehir'in her kademesinde çalışan arkadaşlarımıza, Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, öğretmenlerimize, velilerimize ve hiç şüphesiz bugünün kahramanları olan sizlere tek tek teşekkür ederim. Hayırlı olmasını ederim. Evet, tamam.